Merhaba arkadaşlar, Stalker Gamma serisine hoş geldiniz. Stalker Gamma oyunu, bildiğimiz Stalker oyun serisindeki Shadow of Chernobyl, Clear Sky ve Call of Pripyat üçlüsünün birleştirildiği Stalker Anomaly oyun modunun yenilenmiş ve geliştirilmiş halidir. Mevcut setup'ımda ise dört yüzden fazla mod bulunmaktadır. Duruma göre oyunun hikayesini ve bilinmeyenlerini anlattığım ayrıca bir video çekebilirim. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Stalker Gamma serisinin ilk bölümüyle karşınızdayız. Serinin devamlılığı gelen ilgi ve alakaya göre değişecektir. Bildiğiniz üzere. Ee, Stalker Gamma ilk başta da belirttiğim gibi Stalker serisinin, Stalker oyun serisinin modlanmış bir halidir. Hemen hemen Stalker ikiye yakın bir oyundur. Hatta bazıları ondan çok daha iyi olduğunu bile söylemeye başladı. Bu tarz söylentiler var. Ee, bunun haricinde bildiğiniz üzere kanalımızda daha çok DayZ videoları bulunmakta. DayZ tarzı F P S Survival oyunları bulunmakta. Bu da onlara benzer bir oyun ama single player bir oyun. Multiplayer co-op extension için, yani eklentisi için ayrıca bir setup yapılması gerekiyor. Şu anda Stalker Gamma'nın içinde mevcut haliyle e, online bir şekilde oynayamıyorsunuz maalesef. Veya co-op da oynayamazsınız. Bunun dışında değinmemiz gereken bazı noktalar varsa değineceğiz. Evet arkadaşlar, Team Z yapalım. Ee, Team Z dedik. Çaylak köyünde başlayacağız arkadaşlar. Ee, şunu da belirtmek isterim ayrıca. Bu seride, yani bu video serisinde oyunun ana hikayesini veya farklı bir e, içeriğini, oyunun kendi içeriklerini oyunun bölümleri devam ettikçe anlatmayı düşünüyorum. Yani oyunu oynarken siz ekrandan izlerken öğreneceksiniz. Ben oynarken öğreteceğim. Ee, onun haricinde bir video çekmek veya direkt rehber temalı bir video çekmek durumu olursa, söz konusu olursa bunu size zaten aktarırız. Ee, şu anlık böyle olacak. Zorluk seviyemizi zor yapalım. Hard Survivalist yapalım. Hikaye modu açık olacak. Bu hikaye modunda e, oyunun ana hikayesinde de bilindiği üzere, yani diğer oyun serilerinde de bilindiği üzere Strelok adındaki Marked One, yani bölgenin efsaneleşmiş bir Stalker'ını arayacağız. O Stalker ve arkadaşlarını. E, hafif zırhımızı ve gaz maskemizi aldık arkadaşlar. İki tane ibuprofen alıyoruz. İki tane şarjör alalım. Bir tane Makarov alalım. Anti-radiation haplarımızı alalım. Ee, bir tane kafein tableti alalım. İki tane ekmek alalım. üç yüz doksan puanımız mı kaldı?
Bir tane atabileceğimiz e, vida tarzı eşyaları bize sağlayan eşyayı alalım. Yani torbayı alalım. Anabiyotik alalım. Bu da çok önemli bir eşya, onu sonra değineceğim. İki tane Ebolin, üç tane medkit alalım arkadaşlar. Ee, tamam. Herhangi bir sorun kalmadı diye düşünüyorum. Sucuğa falan gerek yok zaten. Yani beş puanımız kaldı. beş puana da herhangi bir şey alamıyoruz sanırım. Ne alabiliyoruz? Glow stick alabiliyor muyuz? Hayır, hayır. Bunları hiç alamayız. Bunu alabiliyor muyuz? Bunu da alamıyoruz. Bunları alamıyoruz arkadaşlar. Neyse, çok da önemli değil. Aslında bunu alsak iyi olurdu ama neyse, ben bunu bir yerden lootlarım, illaki bulurum yani. Evet, başlangıç eşyalarımız böyle olacak arkadaşlar. Ee, şu eşyadan bahsedecek olursam bu eşya çok önemli bir medikal eşya, bir ilaç. Emisyon esnasında eğer sığınacak bir yeriniz yoksa sinir sistemini belirli bir süreliğine felç ettikten sonra kendinize getiren, şuurunuzu tekrardan getiren bir ilaç. Ee, yani sinir sisteminizi felç eden bir ilaç belli bir süreliğine ve bu sayede zombileşmiyorsunuz emisyon esnasında. Bunun haricinde şu anlık aktarmam gereken başka bilgi olduğunu düşünmüyorum. Startımızı verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, Çaylak Köyü'nde oyunumuza başlıyoruz. <clears throat> P D A'mizi taktık. Değerimizi taktık. Ee, bunun dışında yapmamız gereken hızlı erişime suyu ekleyeceğim en sona. F üçe de ibuprofen eklemeyi düşünüyorum. Evet, şu anlık böyle iyi gibi. Sol altta gördüğünüz gibi iki tane bildirim çıktı arkadaşlar. O bildirimlerin muhabbetini anlatayım size. Elimizde bu eşyayı alıyoruz. Bu eşyanın adı P D A. Bu eşya bölgedeki diğer stalkerların, diğer e, şahısların, hayatta kalanların vesaire etkileşime geçebildiği bir cihaz. Mesajlar kısmı burada. Tarihi tarihine istediğiniz mesajı bulabiliyorsunuz. Eskiden gönderilmiş bir bildirim, bir veya görev özeti, herhangi bir şey. Burada oyunla ilgili bazı rehberler var. Oyundaki başarımlar, factionlar. Şu an biz sadece Loner Faction'ı biliyoruz. Bu oyundaki işleyişinize göre açılacak hepsi. Yani tıpkı başarım gibi. Burada ilişkileri mevcut. Ee, eksi iki bin örneğin Free Stalkers'la e, şöyle diyeyim. Mesela biz Free Stalkers, özgür Stalker'lar olarak orduyla aramız kötü. Eksi iki bin. İyi bir şey değil. Bunlar gereksiz ayrıntılar. Şu anda ihtiyacımız yok. Burada istatistikler kısmı var arkadaşlar. Bölgede olan diğer stalkerların bulunduğu bir sıralama var. Bu sıralamada ilk sırada örneğin Vanya Krosty diye bir şahıs var. Özgür stalkerlardanmış. Bu nadir rastlanan bir şey. Çoğunlukla Monolith adındaki faction'dan, yani oyunun en sıkıntılı diye tabir edilen en e, çok kötü e, stalker'ına sahip ve askeri stalker'ına sahip <clears throat> bir faction olarak bilinen e, örgüttür. Onlar genellikle birinci olurdu. Şu an özgür stalkerlardan var. Özgür iz sürücülerden bir kişi var. Tabii bu e, biz Strelok'u bulana kadar e, ana görevi yapacağımız için ana görevi yaptıktan sonra Strelok'u bulacağız ve bu sayede Strelok bu istatistiklerde yerini almış olacak. Burada sağ üstteki sembole tıkladığımızda etraftaki görev listelerini görebiliyoruz. Bazı N P C'lerin şahsımıza verdiği. Ee, örneğin bir tane kelle avı görevi var. Sanırım aynen öyle. Ekolojistlerden mi? Evet, bilim insanlarından bir şahsın öldürülmesini istiyor. Özgür iz sürücülerden bir kişi örneğin. Aynı şekilde Sidorovic adındaki e, Çaylak köyünde bulunan ve herkesin saygı duyduğu, herkesin bildiği, tanıdığı bir kişi var. Ki zaten e, bazı bilinen hikayelere göre veya söylentilere göre yani bölgeye sadece bu şahıs sayesinde girebiliyorsunuz. Bu kel arkadaş sayesinde. Tabii bu sadece söylenti. Ee, onun dışında evet, karşımıza, şansımıza bir mutant çıktı. Bu sanırım Flash değil mi bu? Evet, Flash. Bu mutantı öldürürsek bunun içinden güzel eşyalar çıkacak. Arkasında da ayrıca mutant var. İkisi birbiriyle savaşıyor. Evet. Biz de onları öldürüyoruz. Bu bizim için güzel bir başlangıç olacak. Eğer bunları lootlayabilirsek. Biri öldü. Diğeri benim üstüme geliyor. Yemezler. Yemezler. Hayır, yemezler. Lütfen bana vurmayın arkadaşlar. Öldü mü diğeri de? Öldü büyük ihtimalle N P C'ler. N P C'ler sıkmayı kestiğine göre o diğeri de öldü. Evet, güzel oldu bu bizim için. Hemen şuradan elimize bıçağı alıp buradaki eşyaları lootlayalım. Buradaki ölen köpeğin cesedini bulmam gerekiyor bu arada. Evet, burada. Neden bu köpeği lootlamama izin vermiyor acaba? Hmm, tamam. Sanırım bu oyundaki bir bug. Sanırım herhangi bir Stalker'ı falan lootladım düşündüm. Halbuki mutantı lootluyordum. Öyle bir sistem eklemiş olabilirler. Köyde lootlamayı engellemek için sıkıntı yok. Bazı ekipmanlar almak istiyorum diye tıklayalım arkadaşlar. Ee, burada evet, eski versiyonlarda olduğu gibi hiçbir silah satılmıyor. Sadece silahların mermileri ve şarjörleri satılıyor. Şarjör yok pardon. Sadece mermiler satılıyor. Mermileri otomatik şekilde reloadlıyorsunuz zaten. Onun dışında ev dekorasyonu eşyaları var. Bunlar eskiden de vardı diye biliyorum. Silahlık var mesela. Ee, şu an Sidorovich'ten herhangi bir şey almamız gerek yok. Zaten alamayız da büyük ihtimalle. İbuprofenlerin fiyatı bile bakın çok fazla, gereksiz fazla yani. En zor seviyede oynadığımız için yani ruble konusunda çok e, sıkı davranmamız gerekiyor. Çok fazla paraya ihtiyacımız var. Umarım biz radyasyondan zehirlenmiyoruzdur. Hayır, zehirlenmiyoruz. Biz bu şahsa bir bunu satalım, bir de bunu satalım hazır.
Havadan yüz yetmiş bir ruble hiçbir işe yaramayacak. Neyse, önemli değil. Ee, omzumuza bunu takabiliyor muyuz? Yok, bu zaten üstümüz, üstümüzdeyken ee, işe yarıyor diye biliyorum. Evet. Şunu açalım. İçinden sekiz tane vida, on iki tane de boş kovan çıktı. Şu an bu kelle bir işimiz yok arkadaşlar. İçerideki fanatik adındaki şahsa gitmemiz lazım. Wolf'tan da e, görev alabiliriz ama Wolf'tan şu an görev almak istemiyorum ben. Oradaki ödülleri hızlıca almak istiyorum. Anyone know the going ready? Evet, sol altta gördüğünüz gibi bir haydut e, bir soru sordu. Bu soruya cevap verenler de olacaktır. Vermeyenler de olacaktır. Fanatik e, seni burada daha önceden görmedim diyor. Yeni görünüyorsun diyor. İşte ben buranın ikinci lideriyim Wolf dışında diyor. Sana bazı şeyler öğretebilirim zonda hayatta kalmanla ilgili diyor. Tamam baba diyelim. on beşlik F M G mermisi verdi. Ve domuz avına çıkacağız arkadaşlar. Evet, önemli olan bu domuz avı zaten. Değil aslında da bunu atlamamız gerekiyor. Çünkü sıkıntı yaşayabiliriz zor seviyede olduğu için ilk başlarda. Bu görevi yaptıktan sonra artifact görevi olacak. Artifaktlar da bölgede e, çeşitli anomalilerin etrafında çıkan, e, anlam verilemeyen veya tanımlanamayan bazı maddelerdir arkadaşlar. Bu maddeler çok kıymetli aslında. Yani bazısı epey kıymetli, yani para ediyor. Bazısı hiç para etmiyor. Önümüzde bir anomali var mesela ama her anomalinin etrafında bir e, artefakt, yani değerli tanımlanamayan bir eşya olacak diye bir kaide yok. Mesela burada hiçbir artefakt veya madde yok. Sadece bir yer çekimi anomalisi var. Attığımızda bu tarz bir efekt çıkacak. Oraya gitmememiz gerekiyor. Oraya gidersek iyi şeyler olmayacak. Onun dışında şu anda üstümüze domuzlar gelebilir. Neredeler? Büyük ihtimalle gelecekler. Fazla geriye gittik. Biraz köye doğru çekilelim, yoksa domuzları bu anomalinin içine çekmeye çalışacağım arkadaşlar. İyi başlangıç olabilir aslında. Bakacağız. Ee, buradan aldığımız görevin nerede olduğuna bakabiliyoruz. Evet, biz buradayız. Aldığımız görev burada yani. Birazcık daha ilerlememiz gerekiyor sanırım. İlerleyelim arkadaşlar. Evet, aldım domuz sesini. Geriye doğru çekiliyorum. Anomaliye getireceğim onları çünkü. Bunlar zaten üstümüze doğru gelecek eğer fanatik. Helikopter sesi alıyorum. Doğru mu alıyorum? Neyse, şu an göremedim. Bu domuzlar niye geriye doğru kaçtı? Tekrardan yanlarına mı gitmem lazım? Umarım ölmem, zor seviyede oynadığımız için ilk görevi geçmek biraz sıkıcı olabilir. Karın ağrısı olabilir yani, evet. Domuzlar burada arkadaşlar. Her birine birer mermi attım bana doğru gelmeleri için. Geriye doğru kaçıyorum. Umarım bizim arkadaş da geriye doğru kaçar. Büyük ihtimalle kaçmayacak gibi, ona yardım etmem lazım. Neyse, bunlar bana doğru geliyor. Gelin amına koyayım.
Anı.
Fuck her right in the pussy.
Evet arkadaşlar, bunu kesinlikle isteyerek yapmadım. İsteyerek zaten kim böyle bir şey yapar? Tüm gameplay'imin içine sıçıldı. Umarım bizim arkadaş ölmeden yardım edebilirim. Hiç hasar yemeden bunları öldürebilmem gerekiyor. Ulan bizim adamı öldürdüm.
Fuck her right in the pussy.
üç tane domuz içine giriyor yani. Ben bu fanatiğin olmadığı bir seviyede oynamamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir anomali mevcut şurada. Anomaliden kurtulabilmiş bir slot var. Evet, bu hiç iyi olmadı. Ben öleceğim büyük ihtimalle arkadaşlar. Burada da anomali varmış. Benim ölmem gerekiyor veya e, bu save'i farklı bir şekilde açmam gerekiyor veya buradan devam etmem gerekiyor. Yani gerçekçi olması için aslında buradan devam etmem daha mantıklı olur.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ama buradan devam edemem çünkü bu salaklar o adamı ben isteyerek öldürmüşüm gibi bana saldırıyorlar onlardan birini öldürdüğüm için. Böyle de mal bir A I var bu oyunun yani oynamayın amına koyayım. Şaka şaka oynayabilirsiniz tabii ama A I'ine dikkat etmeniz gerekiyor zaten, yani yapay zekası ile ilgili ekstra modlamaları vesaire yapabiliyorsunuz. Bunlara mermi harcamama gerek kalmadı. Ama sanırım save'i baştan açacağım çünkü hoş olmadı bu. Normal olmadı çünkü bak bu salaklar hala bana sıkıyor. Hayırdır amına koyayım, hayırdır ya. Yat amına koyayım, gel sen de gel. Sen nereye gidiyorsun? Buradayım. Buradayım lan, buradayım, gel.
Buradayım be, buradayım.
Var mı daha, gel. Yerimde durunca çok kötü yapıyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, en baştan save açmamız lazım. Fanatiği öldürmememiz lazımdı. Save'i de almadım çünkü. Save scam'lık yapmayı düşünmüyorum yani. Adamı öldürdükten sonra e, işte az önceki save'den, oradaki kamp ateşinden başlamak vesaire, buna gerek olduğunu sanmıyorum. Evet. Zaten öldüm amına koyayım. Save scam'lıktan kastım, oyunda çeşitli oyun modları var. Iron Man diye bir mod var mesela. Iron Man modunda. Öldüğünüz zaman her şeyiniz sıfırlanıyor. Save almanız mümkün ama öldükten sonra save'leriniz gidiyor komple. Mesela ben de ilk başladığım yere döndüm. Yani en baştan açmama gerek kalmadı. Zaten yapacağım şey de buydu. Gerek yok o yüzden. Oyunda bir yere gelmiş olsaydım save scam'lık sayılırdı bu. Oyunda bir yere gelmedim. Keşke bunu içmeseydi. Neyse. Oh, şu an bir tetiklendim gibi ufaktan. Neyse. Ibuprofeni aldım. Tabancayı ikiye koydum. Hızlı erişimde su var. Bu var. Tamam. Ee, herhangi bir yere gitmemize gerek yok. Direkt buradaki şahıstan gerekli e, şeyleri alacağım. Devam edelim arkadaşlar. Bundaki domuz görevimizi aldık. Kendisinin gelmesi gerekiyor bize doğru. Buradalar mı? Bunlar flashler mi? Yapma ya. Bak flashler istemiyorum. Şu an en son istediğim şey flashlar amına koyayım. Yani bana domuzlar lazım. Etrafta elli tane flash var. Ciddi misin amına koyayım ya? Benim burada ha, şunları öldürmem lazım. Arkasında farklı mutasyona uğramış mutant varlıklar var ve benim onlarla hiçbir işim yok.
Gelin bakayım. Üç tanesini öldürsem zaten o görevi yapmış olacağım büyük ihtimalle. Sana geliyor. Çık oradan. Hasar yeme. Ölmeyi düşünüyor mu? Tamam. Nice. Boğa görevimizi yaptık arkadaşlar ama fleshlere saldırıyor bizim adam. Gerek yok. Öyle, that's crazy. Bu çılgıncaydı. Şu an ne yapacağız? Reach the anomaly area. Anomali olan bölgeye gir diyor sanırım. Aynen. Konumuna bakalım arkadaşlar. Buradaydı, evet. Sağ taraftaki anomali olan bölgeye gireceğiz arkadaşlar. Fnatic'te bizim şu an bir işimiz yok. Bunun bizim peşimizden gelmemesi lazım. O yüzden bunu köyün orada bırakacağım. Köyün orada burada kal komutu vereceğim. Wait here, tamam. Burada kalması lazım bunun. Ben o sırada rahat rahat anomali bölgesine gidebilirim. Herhangi bir kayıt almayı düşünmüyorum desem yalan olur. Kayıt alacağım çünkü en baştan o boğa göreviyle uğraşmak istemiyorum. Ee, şurada kamp ateşinin yanında autosave'imizi yapalım arkadaşlar. Evet. Team'imizi, quick save'imizi aldık arkadaşlar. Şimdi bu elimizdeki tespit edici, yani aslında etraftaki anomalileri ve sanırım artefaktları tespit eden bir cihazdı ya da sadece artefaktları. Artefaktlar da o bahsettiğim kıymetli eşyalar. Evet, e, çok iyi bir yer görünmediğinin farkındayım ama buraya girmemiz lazım. Başlangıçta yapılması gereken en önemli görevlerden birisi. Multitool. Başka lootlanacak bir eşya var mı? Single fire mode trigger mechanism with firing pin. Okay. Boş şırınga. D Kevlar bulduk. Tamam. Güzel loot oranını sevdim bak. Zor mutlu olmamıza rağmen loot oranı gayet iyi. Hatırladığım bir rotasyon var. Ama buradaki anomaliler bana hiç e, o rotasyonun mantıklı olacağını söylemiyor. Çünkü baksanıza amına koyayım, ben şuradan yürümeye çalıştım da bittim yani. Böyle bir geçmeye çalışsam İyi, iyi şeyler olmayacak ya. Ben iyi şeyler olmayacağına eminim şu an. Evet. Hop. Umarım Umarım tahmin ettiğim rotasyondan gidebilirim. Çünkü hiç iyi hissetmiyorum şu an. Evet, artefakt bu bölgede ama ben buradan yürümeye çalışırsam ölürüm. Ve nasıl geçeceğim tam olarak yani? Buranın alanını da değiştirmişler. Önümüzde herhangi bir anomali var mı yok mu diye bu boş kovanları ve vidaları etrafa atıyoruz. Ona göre güvenli bir koridor oluşturuyoruz geçebilmek için. Normalde bu alanlarda, bu kısımlarda bir yerde çıkması lazım. Değiştirmişler. Zorlaştırmışlar yani. Gidiyoruz arkadaşlar. Yakınız arkadaşlar. Baya yakınız hem de ama radyasyondan iyi zehirlendik. Şu. Şu evet. Aldık artefaktı arkadaşlar. Acilen çıkmamız lazım buradan.
Acilen çıkmamız lazım buradan arkadaşlar. Radyasyondan ciddi anlamda zehirlendik. Ama sol altta herhangi bir radyasyon emaresi görmedim. Neden radyasyon emaresi görmememe rağmen canım gidiyor onu anlayabilmiş değilim. İkonlarımı kapattım yanlışlıkla ben. Büyük ihtimalle ikonları kapattım çünkü orada ciddi anlamda radyasyona maruz kalmış olmam gerekiyor. Neyi de kapattığım hakkında hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, bu da ayrıca yani Gemma'nın içinde olan bir skill e, sistemi yapmışlar. Ne diyor? Dayanıklılık, e, güç, hayatta kalma, sanırım eşkıyalık tarzı bir şey, emin değilim bundan. Ama bizim sol alttaki radyasyon sembollerimiz, yani sol alttaki karakterimizin mevcut şu anki halini yansıtan, yani radyasyonum yüksek veya kanamam var gibi gösteren sembollerimiz eksik gözükmüyor. Bunun sebebini anlamam lazım. Envanterde bile yani radyasyonumun kırmızı olduğu gözüküyor. Benim buradan gitmem lazım artık. Çünkü hala radyasyon zehirlenmesi yaşıyorum doğal olarak. Medkit basmam lazım çok hızlı bir şekilde. Bu anomaly spread'i de fanatiğe vermem lazım. Bana bir konteyner verdi mi? Vermemiş. Hiçbir konteyner konteyner vermemiş. Hala radyasyon zehirlenmesi yaşıyoruz. Fanatik'i bulmam lazım. Nerede o? Buradaydı değil mi? Onu burada bekle dedim. Burada. Ee, ya kardeşim sen bana bunu al dedin. Ya ciddi misin ya? Ben aldım bile. O ekmeği aldım bile ben yani. Ekmeği aldım ama o bölgeye gitmedim diyor. Hani şuradaki noktaya gitmedim diye sanırım. Update dememiş kendi görev. Yani güncellenmemiş. Bir saniye, şu an gidiyorum arkadaşlar. Ee, evet, renkte Speak the Fanatic. Bu fanatik nerede lan? Ha, buradaymış. Fanatik'in yanına geldik ama kendisi şu anda bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bize vodka verdi. beş tane de vida verdi. Şu anlık senden bir görev istemiyorum. Lütfen benden uzak dur. İçine artefakt ekleyebileceğimiz ve bizi belli bir ölçüde radyasyondan koruyan e, yani konteyner şeklinde eşya var. Onu verdi bize. Anomaly spread'i içine koyduk. Ya jellyfish. Aa. Tamam tamam anladım. Yani benim o aldığım ekmek lüzumsuz bir ekmek aslında. Ekmek dediğim anomali ekmeği, anomali artefaktı. Çok yanlış kelimeler seçiyorum. Onu almamamız gerekiyordu çünkü asıl görev o değilmiş. Yani görev update demediği için kendine. Yanlış şeyi aldık çok ilginç bir şekilde. Artefakttan bir açayım, open dedim. Şu anda alıyor musun ekmeği? Almıyorsun. Ee, artefakt niye almıyorsun? Sen alman lazım. Artefakt mı seçiyorsun? Yani sana artefakt getiriyoruz. Hala daha zehirli durumdayız. Radyasyon hapları içmemiz lazım. Zaten iki tane radyasyon hapımız vardı. Onları da bu yerde kullanmak koydu gerçekten. Neyse, basıyorum.
Evet abi, bütün masayı atıyorsun.
Biz de tam olarak yoksa bizim adam yoksa bizim adam kafayı mı yedi? Oyunda karakteriniz akıl sağlığını kaybettiğinde veya bir kontrolörle karşılaştığında etrafında olmayan sesler duyabiliyor arkadaşlar. Kafayı yememişiz.
Gerçekten birileri çatışıyor burada. Anomaly geldi. Adamdaki rahatlığa baksana ya. Az önce bir mutant köpek öldürdü. Ya moruk, sen lootlamıyorsan ben lootlayacağım yani. Senin böyle söylemenin bir anlamı yok. Benim mod ayarları ile ilgili bazı ayarlamalar yapmam lazım bu şekilde. Etraftaki loot alamayacaksam niye bunlar ölüyor amına koyayım, adam kendisi aldı mı almadı mı emin değilim. Sanırım yani benim öldüremediğim veya öldürmediğim loot öldürmediğim loot'a e, tamam lan sakin ol amına. Öldürmediğim mutanta lootlamama izin vermiyorlar veya yaklaşmama izin vermiyorlar. İlginç. Bu mod ayarını daha sonra değiştireceğim. Hoşuma gitmedi çünkü. Ee, şu anlık yapmamız gereken başka bir şey var mı? Var. Jellyfish adındaki artefaktı bulmamız gerekiyor. Bu ilk görevlerden zaten. En basit görevler ve şu anda benim söylediğim yerde o artefakt olacak. Ama şu an oraya girmeyi düşünmüyorum çünkü modda değiştirmem gereken bazı ayarlar var. Sol alttaki semboller kayıp, yani durum sembolleri kayıp ee, ve o loot olayı hoşuma gitmedi. Her şeyi lootlayabilmem lazım yani oradaki son mermiyi hangimizin sıktığı veya kimin sıktığı ne kadar yani doğru söylenebilir veya bilinebilir. Saçma. Onu değiştireceğim o yüzden sistemsel bir şey olsa bile değiştireceğim yani. Lootlayabilmemiz lazım. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Stalker Gamma serisinin ilk bölümünü izlediniz. İkinci bölümü e, yani bu noktadan ve sonraki süreçler tamamen algoritmanın ne kadar bizi öne çıkarıp çıkarmayacağına veya size bu videoyu gösterip göstermeyeceğine bağlı. Türkiye'de büyük bir Stalker kitlesi olduğunu biliyorum. Son zamanlarda da arttığını biliyorum. Ee, ama bu Stalker kitlesi oyunun kendisi kasvetli, içe kapanık, post apokaliptik, kıyamet sonrası bir oyun olduğu için oyuncuları da e, yani benzer özelliklere sahip oluyor. O yüzden örgütlenemeyen bir oyun kitlesine sahip Stalker diğer oyunlara e, kıyasla. Bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Bakacağız. Stalker Gamma serisinin Team Z kanalındaki ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.